Evet arkadaşlar, bugün dijital halüsinasyonu ben seslendiriyorum. Hadi bakalım başlayalım. bir, iki, üç, dört devam saymaya. Biri yardım etse keşke buradan çıkmama. beş, altı, yedi, sekiz geçmiyor zaman. Lebayla jakal. Eğer dünyanı her şey rüya mı sandın? Söyle nedir planın? Hortlak görmüş gibisin ama tartesin. Dostların en iyisiyim. Kaybedersem kendimi korkacak bir şey yok ki. Aklım yetip gidiyor çıkış kapısı mı? Oh. Yalnızca bir illüzyon, çıkış içinde obsesyon. Açtıkça kapıları görürsün bir dijital halüsinasyon. Açmaya çalışırsın, bir bakmışsın tumsaksın. İşte bu dijital halüsinasyon. A, B, C, D benim adım ne? Öldüm mü yoksa dönüyor muyum deliye? X, D, D, C duvardaki yazı. Kurtar bizi diyen bir yardım çağrısı. Her şey rüya mı sandın? İnan iyi olacaksın. Hortlak görmüş gibisin ama tartısında tam delirmemişsin. Kimin ve gökyüzündü kaybedersin büyüsün. Aklım yetip gidiyor çıkış kapısı mı? Yalnızca bir illüzyon, çıkış içinde obsesyon. Açtıkça kapıları görürsün bir dijital halüsinasyon. Kaçmaya çalışma, çalışırsın, bir bakmışsın tumsaksın. İşte bu dijital halüsinasyon. Oh. Peki sadece konfüzyon, içimdeki obsesyon. Açtıkça kapıları görürüm bir dijital halüsinasyon. Kaçmaya çalışırım ama burada tutsakmışım. Çünkü bu. Dijital halüsinasyon. Yalnızca bir illüzyon. Çıkış içinde obsesyon. Açtıkça kapıları görürsün bir dijital halüsinasyon. Kaçmaya çalışırsın. Bir bakmışsın tumsaksın. İşte bu. Dijital halüsinasyon. Oh, oh. Dijital halüsinasyon. Oh. Çıkar beni buradan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay.